Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den ve Kadir Doğulu çiftinden muhteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.